Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bölüm yayınlanmadan iki üç gün önce bölüm özeti yayınlanıyor ve bu hafta da kırk üçüncü bölümü göreceğiz. Ve size bir haberim var. Büyük ihtimalle yılbaşında, yani bir otuz bir Aralık'ta Mucize Doktor'un kırk dördüncü bölümü yayınlanmayacak. Bu bütün dizilerde geçerli olacak ama yayınlarsa daha mutlu olurum. Bilmiyorum, bu emin değilim. Ferman, Nazlı ve Ali prestijli bir ödül için yurt dışına bir konferansa gitmektedir. Evet arkadaşlar, sonunda herkesin beklediği so- sorunun cevabı. Onlar neden o uçaktaydı? Bir ödül için gidiyorlarmış demek ki. Ama Ezo herkese sürpriz yapıp aynı uçağa binince daha en başından ortalık karışır. Şimdi ben burada şöyle bir şey düşündüm. Hani bu Ezo stilist ya, belki o ödül alıyordur gibi bir şey düşündüm ama bilmiyorum. Neden o uçakta olduğunu hala bilmiyorum. Ortalık karışıyor diyor. Diğer tarafta mahkemeye çağrılan Tanju. Tanju büyük ihtimalle Sevilay'ın e, açtığı davanın mahkemesine çağrılıyor. Cerrahi bölümünü Demir ve Doruk'a emanet etmek zorundadır. Bence bu bölüm Doruk'la Demir geçen bölüm e, kırk, kırk ikinci bölümde çok arka planda kalmıştı. Bence bu bölüm Demir'le Doruk'u biraz daha ön plana çıkarmalılar. Yani onların bir başarısı olmalı. Geçen bölüm çok haksızlık yapılmıştı onlara. Acile kritik bir durumda kritik durumda get-, durumda bir hasta getirilince Demir ve Doruk Tanju'dan habersiz harekete geçmekten başka şansı kalmaz. Büyük ihtimalle başaracaklar, yani iyi bir şey yapacaklar ki biraz ön plana geçecekler. Biraz iyi bir şeyler olsun onların hakkında. Çünkü geçen bölüm hiç ön planda değillerdi ve hep azarlı gibi bir şeyler yiyorlardı. Aynı sırada uçaktaki yolcular gizemli bir hastalığa yakalanmaya başlar. E, fragmanda da, ilk fragmanda da gördüğümüz üzere bir salgın vardı uçakta ve hala ikinci fragman gelmedi. Bugün salı günü ve saat dokuz. Zaman, pardon sekiz. Zaman hem Demir'le Doruk hem de uçaktaki yolcular için süratle daralırken büyük ihtimalle böyle bir vaka izleyeceğiz biraz. Herkes limitin sonuna kadar test edilir. Bu bölüm vakalarla dolu bir bölüm olacak ve sonunda ölüm buru-, ölümle burun buruna gelenler kendilerini bile şaşırtacak itiraflarda bulunacaktır. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Alferci diye bir Instagram hesabını takip ediyorum. Şimdi o şöyle bir şey yazmıştı. Daha bölüm özeti yayınlanmadan önce şöyle bir şey yazmıştı. Yemin ediyorum çakılacaksınız. Ferman ile Nazlı hamile kadın ile uğraşırken Ali o birinci fragmanın son sahnesinde virüslü Ezo'yu görür ve yanına gider. Ve Ezo da Ali'ye şunu der. Seni seviyorum. Bam. Bizi sabaha kadar söveriz. Ee, bunu düşündüm ben. Bunu okuduktan sonra bunu düşündüm. Ve sonunda ölümle burun buruna gelenler kendilerini bile şaşırtacak itiraflarda bulunacaktır. Dedim acaba Ezo itirafta mı bulunacak yoksa Nazlı mı itirafta bulunacak? İkisinden biri. Ama büyük ihtimalle Ezo bulunacak çünkü Nazlı da ya bilemiyorum. Şöyle iki ihtimal var. Ezo işte hasta olacak, bir şey olacak. Ezo da uçakta ya. Ee, Ali'ye seni seviyorum diyecek ya da Nazlı e, virüsü kapacak, bir şeyler olacak, oralarda karışıklık çıkacak. Ali'ye onu sevdiğini itiraf edecek. İkisinden biri. E, ben Nazlı'nın itiraf etmesi tarafındayım ama bu senariste bağlı biraz da. O zaman arkadaşlar inşallah analizimizi beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız video like atmayı ve aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.